Merhaba, ben Damla Helvacıoğlu. Başkent Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün size zorunlu derslerimden biri olan bitirme projemden bahsedeceğim. Benim bitirme projemin konusu SARS-CoV-2'nin Türkiye'deki filogenetik analizi. Bilindiği üzere 2019 Aralık ayında Çin'in Wuhan kentinde kaynağı bilinmeyen zatürre vakaları meydana geldi. Bu vakalar önce Çin'de görülürken sonra tüm dünyaya yayıldı. Bunun sonucunda birçok insan hastalandı, binlerce ölüm gerçekleşti ve pandemi ortaya çıktı. İlk olarak bu virüs Wuhan virüsü olarak adlandırıldı fakat daha sonra Uluslararası Virüs Taksonomisi Komitesi Koronavirüs Çalışma Grubu virüsün adını SARS-CoV-2 yani şiddetli akut solunum sendromu koronavirüs 2 olarak açıkladı. SARS-CoV-2 COVID-19 hastalığına sebep olmaktadır. Bu viral salgının sebebi henüz olarak tam belirlenmemiştir. Fakat bir yarasa suşu olan Atnalı yarasalarından kaynaklandığı düşünülmektedir. Ayrıca yapılan filogenetik analizler sonucunda SARS koronavirüsü ile çok yakından ilişkili olduğu gözlemlenmiştir. Bu yeni koronavirüs üzerine çok fazla çalışma yapılmakta şu an. Bunun amacı da çeşitli tedavi ve aşı üretim süreçlerinin daha hızlı gerçekleştirilmesidir. Benim bu projedeki amacım Türkiye'deki SARS-CoV-2 izolatlarının kapsamlı bir genomik karakterizasyonu Wuhan referans geniyle karşılaştırarak yapmak ve bunun sonucunda filogenetik analizini yapmayı amaçladım. Türkiye'deki yeni gelen virüs izolatlarını ele alarak kapsamlı bir filogenetik ağaç çizmek, virüs izolatlarını sınıflandırmak ve bunun sonucunda da evrimsel ilişkileri incelemeyi amaçladım. Ayrıca gene Wuhan referans genomu ile karşılaştırarak mutasyonları ve varyantları belirlemek bir diğer amacımdı. Benim bu projemden önce Türkiye'de bir tane daha filogenetik analiz çalışması yapıldı fakat o çalışma pandeminin başlangıcında gerçekleşmişti ve 30 izolatla gerçekleşmişti. Benim amacım daha çok izolatı ele alarak daha geniş kapsamlı bir filogenetik analiz yapmaktı. Bu projemin sonucunda elde edilen bilgilere bakıldığında ilk olarak en çok mutasyon geçiren genlerin ORF1AB, ORF3A, M, S ve N genleri olduğunu gördüm. Bunun için de Türkiye G sınıfında bulunmaktadır. Bu yüzden D614G varyantına baktığımızda 148 varyantın bu sınıfta olduğunu gördük. Kalan varyantların ise yurt dışı kaynaklı olduğunu düşünmekteyim. Şimdi SARS-CoV-2 çeşitli sınıflara ayrılmaktadır. S ve L tipi ve tip 1 ve tip 2. Fakat bu sınıflandırmalar henüz kesinleşmiş değildir. Bu sınıflandırmaların doğru olduğunu ve doğru olmadığını düşünen iki grup var. Bu yüzden bu sınıflandırmaların virüsün yayılımına nasıl bir etki kattığını bilmiyoruz. Fakat yine de bu sınıflandırmayı yaptığımızda Türkiye en çok E tipi görülmekte ve S tipinden L'ye geçiş olan tipler bulunmakta. Ayrıca Türkiye tip 2 genotipe sahip olduğu görülmekte.
Bunun dışında E proteininde yaptığımız amino asit analizlerine baktığımızda proteinin glikoproteine bağlanmasını engelleyen mutasyonlar gördük. Bunun dışında ORF10 proteininde ise stabiliteyi azaltan mutasyonlar bulduk. Bu da virülansın özelliğinin düşük olmasını sağlıyor. Benim bu çalışmayı, yani bu projeyi yapmayı en çok istediğim etken aldığım evrim dersiydi. Bu evrim dersini yani gündemimizde böyle önemli bir yer kaplayan pandemide uygulayabilmek benim için çok eğitici bir çalışma oldu. Aynı zamanda bu projeyi yine gerçekleştirmemi sağlayan biyoinformatik dersi ve o derste öğrendiğim işte Mega gibi filogenetik analiz yapabileceğim uygulamaları da kullanarak, programları da kullanarak bu projemi gerçekleştirdim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.